Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Kümesi bugün biraderler henüz açmamış. Ben de ilk açılışını yapıyorum. Bakalım ilk gözüme kestirdiğim bir dolapçı ve bir adet dönek atıyorum. Bakalım ne yapacaklar. Sadece bir şit demeyle uçmadınız. O zaman şöyle uçun bakalım. Bir dolapçı bir dönek. Dönüş kralı. İki şovmen. Aferin oğluma be. Gel gel. Kümesten de sevabına biriniz fırlasaydınız be. Hadi. Heh, hele şükür. Oh! Tek olunca böyle mi oluyor? Terse gitme be güzelim be. Yapma. Neyse. Mola. Arkadaşlar dört tane baskamız, bir kelebeğimiz. Havada şu an bir tane de, iki tane de dolapçımız hatta. Şova hazırlar. Sadece şu an kafamızın üstündeler. Biraz daha açığa gitseler de iyi olacaktı. Şu an çaparı izliyoruz. Arap şovuna başladı. Gel. Gel, gel. Dolapçı işte bu be. Hadi be güzelim. Aferin. Çapar. Aferin. Çok güzel. Aferin benim kızıma. Güzel geldiler. Evet. Dolapçı da zirve. Evet arkadaşlar. Kümesi hasbelkader boşalttım. Yumurtada yavruda olanlardan kalanlar oldu. Kurcalamadım. Şöyle bakalım. Daha önceden buraya alışık olan kuşlarımızın kanadı hala bantlı. Dün çıkarttım. Biraz çatıya adapte olsunlar. Çünkü fazla uçurmadıydım. Tanımıyorlar fazla. Bunun zili ötmüyor. Buna taktığım zil. Ama post, diğer postanınki ötüyor. Hadi bir de toplu kaldırım yapalım. Burada iki tane kuşum daha var uçağın.
Hadi oğlum sen de kalk. Şöyle güzel bir uçum yapalım. Dolapçılarla beraber bango baskalar karışınca ne oluyor? Bir de ona bakalım. Bursa'mızda kümenin arasında güzel. Erkeği burada, dişisi uçuyor. Ay maşallah. Karabaşımız şov peşinde. Bakıyoruz. O dolapçı erken geldi. Dönek dişimiz. Ne yapıyorsun? Ey kafama geliyorsun. Güzel güneşli bir gün. Birader hoş geldin.
Hoş bulduk.
Zirveden gelen ne? Gel gel. Zirvede bir tane abi, bizim olma bizim değil de atmaca gibi bir şey ha.
Kim değil ki o?
Nerede? Kaldır kaldır.
Aralarında. Yemliği çıkarmamışsın değil mi?
Burada burada yemlik bende. Nerede? Hala içinde mi? Göremiyorum. Al yemliği sen.
Üstte ne? Hepsi yukarıda nasıl görecek?
Hepsi yukarıda sinekte. Ey karabaş ne döndün be. Aa, kümenin solunda bak. Orik mi o bizim? Şu üçlünün içindeki orikmiş.
O işte.
O kaçak nerede ki? Oo. Vay anam vay.
Sen yeni mi açtın ya?
Şimdi açtım işte.
O zaman bunlar zor iner aşağı.
Niye?
İlk açınca çok uçuyorlar.
Ne güzel işte.
Karabaş hasta diyordunuz.
Kim dedi? Hop geldi. Çaprazdan döneye.
Bırak kaçak kaçak yok. Uçan uçsun bırak kuş.
Ben çağır demedim ki zaten.
Çapraz deyince çağırdı.
Gelen gelsin ha, sen ne ara döndün, arkamdan dönüp gelmeyin ya. Erkek döneğimiz sinekte. Bunlar da çaça peşinde. Hadi bakalım. Bunlar da
O iki geldi.
Orik gelsin. Ha, dur dur erkek. Aa, kaçak zirvede bak, tam kafamızın üstünde atmaca gibi gidiyor. Sola gidiyor bak, tam celalların üstünde.
Peşinde mavi var.
Aynen iki tane oldular. O döneğimiz normal geldi. Onu bir kere döndürttürdüm zaten.
Sedi kuş ya.
He?
Ense var ya, ense gibi olan kuş.
He. Olsun. Ense mense. Neyse güzel uçum oldu.
Arkadaşlar maşallah demeyi ihmal etmeyelim. Güzel uçuyorlar. Sinek, sinekte başka var bir tane. Çam kanadın gelişine bak ya. Adana gibi geliyor maşallah. Evet yavrum benim. Wow. Şimdi Bursa'ya odaklanabiliriz. Tek kaldı. Aa, göründü mü acaba? Yakaladım ama çok güzel uzun yaptı. Bir daha yapar mı? Hadi tam kafamın üstünde yerindesin. Hadi tatlım. Aferin be sana be. Helal. Helal olsun.
Dayı.
He? Kafamızın üstünde.
Bak tepemizde. Bak bir kere.
Çok yukarıda be.
Yok.
Dönüş kuşu olsa inerdi.
Beni görürse değil mi zaten?
Ya. Kameramın görüş açısına bile girmedi. O kadar uzakta. Zilli. Neyse. Şu kanada açılacak olanları da açalım ufaktan. Gel, gel. Hadi kümese. Kalan sohbetimiz az sonra arkadaşlar. Arkadaşlar. Bekle bekle nereye kadar dedik. Bize heyecan lazım diye. Kaldır hele.
Neyi?
Dönen kanadını açtım.
Hangi?
Kırmızı. Dişi. He. Daha önce uçurdum da unutmuş olabilir. Bayağıdır balkonda çünkü. Bir mi iki, iki kere mi ne kaldır indir yaptıydım sadece.
Biraz baksın tamam.
Baksın canım, bakmasın demiyorum. Tam yeter mi?
Bekle de acelemden kaçırıyorsun zaten.
Ne yapayım ya, tez canlıyım ben. O neydi? Martıymış. Biraderle muhabbet ederken buradan bakıyoruz. Karşıdan iki tane daha kaçak geçti. Kuş kaldırmadık. Kaldırdı mı yön değiştiriyorlar diye. Gene yön değiştirdiler kaldırmadığımız halde. Radar var burada kesin. Kuş kovucu bir radar var. Şeyi e, e, görüntüyü alamamışım, bari bir anlat bakayım.
Kaçak, kaçak kovucu.
Bu atmaca nereden geldi? Nasıl vurdu bu kuşa?
Ya atmaca değil sanki kaçak gibi zaten. Ben neredeyse kuş gösteriyordum kuşa, atmacaya.
Kuş atmacaya.
Ama geçti gitti bir turda attı. O bizim yeri öğrenmiş. Kuşların tura gireceği yere doğru daldı. Sıkarken gördük. Islık mıslık çaldık ama iş, bana mısın demedi. O ne o? Çikolata baska mı oluyor neyse. Vurduğu şu araya düşer gibi oldu. Çıkar gibi oldu. Çıkamadı. Gücü yetmedi. Sıvalı yerde kaldı. Tutundu kaldı. Can korkusuyla. Verilmiş sadakası varmış.
Süleyman Süleyman kardeşimiz spreyi sıktı.
Yiyeceği yem varmış.
Dün akşam bayağı bir elimde gezdirdim. Dikiş attırabilir miyim, birilerini bulabilir miyim diye.
Hastaneye götürsene acile.
İşte götüremedim hastaneye.
Hastane çok uzakta. Biliyor musun hastaneyi de?
Kaldıracaksın herhalde.
He. Daha kalkar kalkmaz dönüş gösteriyor be. Nerede?
Nerede burada? Geldi geldi konuyu kondu.
Kondu mu? Daha döndüremedim ki daha. Ben dönüş yapamadan.
Yani bir kere döndü tamam.
<laughs> Neyse olsun. Sen, sen gördün mü döndüğünü?
Dönüş kuşu dönüyor işte. En son kümes, kümese dönüyor işte.
Tamam. Aynı benim şey demem gibi oldu. Mardin kuşu ondan taklatıyordur herhalde demem gibi. Geliyor, kaldır kaldır, çok güzel geliyor. Kaçak kaçak. Hadi hadi hadi. hadi. Lan gene döndü be. Kırmızı.
Az kaldı. Ha, dönüp geri geliyor.
He?
Döndü geri geliyor.
Geliyor mu? Ben.
Eğil sen eğil geri. Bimin, bimin üstünde.
Bimin üstü.
Bimin üstünde üstünde. Çık oradan geri.
Ha buradaymış. Gösteremiyorum. Aa iki tane oldular. Bir tane daha orada.
Yapma yapma. Çıkma çıkma buraya geliyor.
Bezi yere indirdim ya ürk şey yapmasın diye.
Arkaya döndü. Caner'in oradan bir daha döndü geliyor.
Geliyor mu?
Caner'in oradan dönüyor. Sıktı bak Caner'in oraya sıktı.
Oo çok alçaktan geliyor. Aa güzel güzel. Çok tatlı bir kırmızı hop kondu.
Nereye?
Kondu kondu. Beydağın üstünde. Beydağına kondu.
Gözükmeyen yerinde bu.
Aynen. Öbür açıya gitti. Bizim Aa dişi dönek de uçuyormuş ha. Geldi geldi.
Ya kaçak döndü arada kaynıyor işte.
Tepemizde de bir küme var ha. iki, dört, altı, sekiz, on tane. Aa karabaş. Uuu dönüşe bak.
Hani?
Süper dönüyor. Sinekte bir tanesi var. Kafasını karıştıralım bak. En sağdaki gördün mü dönüşe?
Çapar gibi.
Çapar gibi bir şey. Beydağın üstüne bakıyor musun sen?
Oğlum ben ben üstüne baktım.
O ne gelen? Yaboz. Şu dönüş kuşlarını güzel kaldırdı da. <coughs> Dumandan kalkar belki şimdi ha. Duman da oraya doğru esiyor. Hayır, iki kanat daha çırpsa buraya gelecek. Gelmeyince gelmeyin. Beklemeye devam arkadaşlar.
Açıldı mı?
Hop, döneğimiz güzel. Arkadaşlar dönüş kuşları şu an bizim kafamızın üstüne kadar geldi. Belki sardırırız diye kaldırdık bakalım. Bizim şapşikler ne yapıyor? Aa martıya bak. <laughs> Martı kümenin içine girdi. İçinden geçti. Kümeyi de attı.
Üç tane ayrı olan bak. Kelebekler burada. Az bu taraf bu taraf.
He, dönüşler sağa bayağı ayrıldı, o martı parçaladı onları ya. Şu güzel dönüyor ortadaki. Bir daha çıkmadı değil mi o? Meydanın üstünde kaldı o.
Toparla karabaşı gördün ha.
Karabaş, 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 karabaş. Sardırtır bakayım karabaşı. Karabaşın dönmeye niyeti yok.
O buradan iki defa gidecek.
Oo, atmaca mı daldı oraya? Atmaca daldı.
Hani
Bir anda parçaladı hepsini baksana.
sen karabaşa bak.
Karabaş gidiyor. Oo. Çekerken yapmadın be hareketini be. Çekerken yapmadı, o kadar bekledim.
Kapalı mıydı ki?
Hayır, kapalı değildi.
Ha ha.
Dönsün dönsün diye o arada kümenin içinden geçti bir tane atmaca. Hepsini çil yavrusu gibi dağıttıydı. Şimdi toparlamaya çalışıyor baksana. Aşağı almaya çalışıyor.
Bunlar da hep bu tarafa geldiler ha.
Bayağı dağıldı onlar. Neyse, Beydağı'ndaki ne yapıyor?
Ya.
Görüntüye çıkmadı hala. Orada takılıyor. Neyse, beklemeye devam. Arkadaşlar kaçak burada. Oo, çok güzel. Hadi. Yemle yemle. Ana bakmadı.
Baktı da.
Geldiği gibi gitti. Aa, döndü döndü. Dur. Şşş, alçaktan alçaktan geliyor.
Çık ona çık çık.
Kondu. Bu sefer de oraya kondu.
Tamam tamam.
Tamam, güzel.
Buraya gel.
Güzel güzel. Şimdi oraya kondu.
O bizi göremiyor o yüzden.
Aynen.
Bak geliyor.
Çağır Fiko, çağır. Geziyor geziyor. Yok yok, bakıyor bakıyor. Bizim uçan kuşlar var zaten. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Demet'e kalın.
Bakıyor bakıyor. Aa, yapma şu espriyi ya. Ben epeydir yapmıyordum bunu. <laughs>
Bize biraz kalın.
Hadi. Yer değişecek mi? Gel oraya ben geçeyim. Ben orada saklanamıyorum çünkü. Ayak değiştirelim. <laughs>
Benim sopam nerede?
Seni sok. Öteki orada ya.
O çok çok kaldırıyor. Az kaldırıyor.
O çok mu kaldı? <laughs> Şey yap bence. Şöyle oraya doğru yem at.
Oradan ki döneye geliyor.
He?
Dönek kaldı.
Aynen gidiyorsun geliyorsun döneye buluyorsun sen de ha. İyi ki kanadını yeni açtık. Bu arada bizim iki tane daha kuş eksik biliyor musun?
Ne?
O atmaca saldırısı falan dedin ya sen hani kuşa vurdu diye. O havada kuşları parçalarken bir tane senin ee, şey vardı hani. Baska vardı. Aynen atmaca saldırısında akşam kümese baktım, o kuşu aldım, tedavi falan ettirdim. Döndüm tekrardan. Kuşa baktım. O gece karanlığında yakaladığım baskayla Konya bangosu erkeği de yok. Dişisi zaten fırtınada kaçtıydı. İki tane de kuş öyle fire vermişiz. Yani üç kuşumuz şey, birini vurmuş, diğer ikisi de kaçmış. Bu arada kaçak nereye gitti derken bizim kuşlar çatırdadı, güzel.
Yürüyor yürüyor, kafası gözüküyor mu?
Kafası gözüküyordu, ben buradan göremiyorum işte.
Ben de göremiyorum.
Hayır çok alçaktan ne güzel geliyor, niye buraya gelmiyorsun ya?
Konmaya yer arıyor zaten.
Tamam işte kona kona gitti, bir oraya kondu bir buraya. Aslında bak Bursaları kaldırsak kendisi kalktı.
Sıçalım bırak.
Yok, çakal çakal. Aferin be. Oo, çakıyordu be. Görüntüye girdiyse güzel. Takip ediyordum ama. Dişi yuvarladı, gördün mü?
Boydan makara yapıyor.
He. Süper oyundu ya. De hadi. Esir etti ha. Ha. Karabaş'ta eşini gördü.
Eşini gördünüz mü?
Karabaşları çekmesi de zor arkadaş. Fıldır fıldır. Neyse beklemeye devam. Kalktı arkadaşlar. Hadi hadi yemle yemle. Göm göm. Hadi. Yüksele yüksele gidiyor. Kaldırmadın ki. Döner.
Tamam yeter.
Dönerse senindir.
Yeter yeter.
Geldi. Roket gibi gidiyor be.
Hayır. Beydağ'ın oradan oraya alçaktan gitti. Oraya yüksele yüksele gitti ya.
Ya dön
Şantiyeyi kontrole gidiyor.
İşçilere bakmayın.
Aynen. Bir yere bakmaya gitti. Aa, dişi döneye bak. İyi. Bak bak sağda. Of yavrum benim be. Aferin benim kızıma.
Lan lan. Lan lan. Çatıya, çatıya çarp.
Çakacak vallahi. Vallahi çakacak ha. Başka dönüşümüz kalmamış mı havada? Yok. Vallahi güzel dönüyor dişi.
Değil mi? Kameraya denk gelmiştir bu.
Aynen. Hayır, denk gelmeye geliyor da görüntü net mi onu bilmiyorum işte. Bazen puslama yapıyor, şey yapıyor. Karaltı gibi belli oluyor.
Olabilir. Kamera da bozulmuş.
He.
Düşürmüş.
Olur, o insanlık hali.
Hep onların şeysi var. Bileğe takmalı şey var böyle. Kopçası böyle.
He.
Elden düşse bile bir yerinde sallanması lazım.
He. Aynen. Şeyde yükseklerde cam silerken mesela kırk beş elli metrelerde çalışınca biz de öyle aparatları bileğimize bağlıyorduk.
O lastik düşse bile
Elimizden elimizden düşse bile sallar. Aşağı düşmesin diye. Düşünsene kırk beş metreden düşürüyor.
telefon
<laughs> Ondan sonra birini tepemize tepemize Arap. Kaldır kaldır. Dürt dürt. Dönüş kuşuysa döner dedim ama öteye döndü. Sohbet etmeye gelmiyor la. Şşş. Geliyor. Sıkı sıkı geliyor Emre. Hadi. Çok güzel geliyor. Gel. Gel. Hadi. Sıkı sıkı geliyordu.
tamam.
Konamadı çünkü altına kuş döşeyemedi. Çok mu uzaklaştı? Göremiyorum şu anda. Altta. Hayır, güzel de çaça yaptı.
Tamam tamam geliyor.
Hani çok tatlı geldi de. Niye öyle yaptı? Hadi be. Arkadaşlar martı telefon geldi, o arada kapattım. Çapar kelebek geldi. Martı kovalıyordu. Gidişini ancak gözümle takip edebildim. O Nudi gene az önce gene geldi. Telefonu kapatana kadar iki tane daha kuş geçti ya. Neyse arkadaşlar. Bakayım.
Atmaca orada bak, minarenin tam tepesine kondu.
Atmaca aynen kondu mu? Yok ya.
Ha, kondu kondu. Tam üstünde.
Gördüm hilalin üstünde şeyde.
Parfümer.
Ha işte onun üstünde bir şey var.
Şeye şu kapıyı açsana, şu kanadı bantları bir... Tamam onu biliyorum. Bunları içeri alalım ki orayı açalım, tüneli açalım. Şşş. Uça uça giren girdi.
Girenler girsin be.
Yapacak bir şey yok. Hala giriyor.
Mehmet
Tamam o da girsin. O da güzel oldu. Şimdi tüneli açalım. Baskayı çağır bakalım. Kanadı bantlı. Atladı oraya. Gelin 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 gelin. Evet. Geçişimiz açılmıştır. Hadi bakalım. Gel gel. Gel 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 gel. Biz kaçakları o yüzden yakalayamıyoruz. Gel gel demedik hiçbirine. Bak şimdi aklıma geldi. Ne güzel unuttuydum ha. Nereden aklıma geldi gene? Ha? Halı sirkeli. <laughs> Düşünsen o çapar kelebeği indirmişsin, tam arkalıyorsun halı sesimce. <laughs> Olacak ya. Aa, ya. Neyse beklemeye devam. Arkadaşlar iki tane papağan çığlık çığlığa geçiş yaptı. Caner de kuş kaldırdı. Uzun bir aradan sonra Caner'in kuş kaldırdığını görüyorum. Ama bayramın kuşlarına benziyor bunlar. Bizim acemiler burada mı? Burada. Sıkıntı yok o zaman. Arap dolapçımız. F O devam. Hop. Aa. Olduğu yerde dönüyor ya maşallah. Kalkmış mı?
Bak caminin arkasında, binanın arkasında.
Aha. Arkadaşlar. Aa, geliyor geliyor kafamızın üstünde. Hazır kuşlar da tam burada. Çok güzel. Hadi. Kaçağa bakar mısınız arkadaşlar ya? Gene gitti. Dalga geçiyor bizle ya. Eksenimizde konmadığı bina kalmadı neredeyse. Yok. Bugün bir nasibetsizlik var. Devam. Geliyor mu? Kaldırayım mı? Hayır, çok tatlı geliyor. Kanadı çok tatlı süzüyor. Dursana oradan, yakındasın. Ben hepsini kaldırmayayım dediydim.
Gidiyorlar mı? Gidiyor mu?
Gene gitti.
Dönüyor mu?
Süzüle süzüle geziyor. Yani çok böyle şeyde İstiklal'de yürüyormuş gibi aynı ha. Böyle sallana sallana.
O buraya bir inerse ben ona gösteririm istiklal değil mi?
He. Bak. Yusuf dayının orada. Döndü. Arkadaş. Hadi be geleceksen gel. İşim gücüm var. Çoluğum çocuk aç bezi bekleyeyim. Aha bak civcivin üstüne kadar geldi. Hadi.
Arkada o.
He?
Aa gider de.
Hayır yükselmiyor daha, alçaktan gidiyor.
Şimdi bize doğru geliyor bak.
Şu an biz sıka sıka geliyor. Alçala alçala geliyor.
Maytap geçiyor.
Menderes'le Taş Cami arasında karar kılamadı. Bir oraya bir oraya. Akşama nereye gitsem diye düşünüyor herhalde. Iy. Şu gelen ne? Bak. Geldim lan. Aa, sıka sıka geliyor. Geldi geldi. Göm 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 göm. Evet evet çok tatlı hadi.
La tersi gitti ya.
<laughs> Gene terse gitti. Bak Caner kuşların arasına girdi şimdi.
Yok.
Yok döndü. Bir anda kümenin, kümenin yanına doğru geldi, oradan gene döndü. Yok ya, kaçaklar bugün bize fake yapıyor. Ne yapalım biliyor musun?
Çıkar bir yerden de.
Kapatalım gidelim. Hadi gıcıklık olsun. Gece dışarıda kalsınlar. Na, nasıl, iyi mi?
Neyi kapatıyorum?
Dükkanı?
Hastane mi kapatıyor? Sinema mı kapatıyor?
Gelmeyecek kimse. Arkadaşlar bu çekimde bu kadar olsun.
Olsun.
Vallahi benim işlerim var.
Bugünlük de böyle olsun.
İşlerim olmasa hava zifiri karanlık olsa ampul yakar gene dururum da. Acil inmem lazım. Biraderi nöbetçi bırakıyorum. Kardeşim bundan sonrası sen de yakalarsan ha yakaladım elimde diye videosunu çekersin artık. Ya da bir şeyler yaparsın.
O kuş gelsin mi ona sorarım ben.
İyi. Hadi arkadaşlar Allah'a emanet olun.
Ma- mangal yaparım vallahi.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.